Marmara Denizimiz bundan bir ay öncesine göre çok daha temiz, çok daha sağlıklı bir hale geldi. Bunun sevincini de aziz milletimizle paylaşmak istiyorum. Güçlü devlet iradesi, valilerimizin, belediye başkanlarımızın gayretleri, yine sahada çalışan bakanlıklara ilişkin tüm personellerimizin gayretleri, üniversitelerimizin, bilim insanlarımızın çalışmalarıyla, milletimizin desteğiyle inşallah Marmara Denizi'nden artık müsilajdan kurtarır bir duruma gelmiş bulunuyoruz. Daha önceki toplantıda Bilim ve Teknik Kurulu oluşturacağımızı ifade etmiştik ve bu çerçevede 21 akademisyenin oluşturduğu ve başkanlığını TÜBİTAK Başkanımız Profesör Doktor Hasan Mandal hocamızla birlikte bu heyetimizi oluşturduk. Heyetimiz bu süreçte yoğun bir gündem maddesiyle toplantılar gerçekleştirdi ve müsilajın oluşum nedenleri, çözümüne ilişkin atılacak adımlar gibi birçok başlığı içeren çalışmaları yürütüyorlar. Buna ilişkin üst seviyesi 300 bin lirayı bulan çalışma gruplarına destek verecekler ve birçok çalışmayı da sadece bu 2-3 yıllık çalışmayı değil, önümüzdeki 30 yılı, 50 yılı ilgilendiren çalışmayı da yapacağımızı buradan ifade etmek isterim. Yapılan çalışmalar çerçevesinde 445 evsel, kentsel ve endüstriyel atık su arıtma tesisi yerinde incelendi ve mevcut durumlarını ortaya koyduk, tespit ettik, ihtiyaçların ne olduğunu belirledik ve kirlilik yüklerini de ortaya koymuş olduk. Marmara'da günlük toplam 5,7 milyon metreküp atık su oluşmakta ve bunun yaklaşık %90'ı da kentsel atık sulardan oluşuyor. Ve bu havzada 246 kentsel atık su arıtma tesisi mevcut ve doğal arıtmalar hariç 211 tesisi yerinde inceledik.
Sonuç olarak 445 tesisin 244'ünde herhangi bir revizyona ihtiyaç yok. 46 tesisin kapasitesini hemen arttıracağız. 66 tesiste bakım onarım yapılacak, iyileştirmeler yapılacak ve 26 tesisinde yeniden inşası söz konusu. Yeniden bu 3 yıl içerisinde yeniden yapılacak. Bir taraftan bu adımları yaparken, atarken diğer taraftan da denetimlerimiz biliyorsunuz devam etmekte. Bu çerçevede bugün itibariyle denetim sayımız 11.536'ya ulaştı ve yine yapmış olduğumuz denetimlerde 2517 noktadan da numune aldık ve bu çerçevede yaptığımız denetimlerde 175 işletme ve 11 gemiye toplamda 23,5 milyon lira idari para cezası uygulandı ve 52 işletmenin de faaliyetlerine son verildi. Yine Tarım Orman Bakanlığımızla birlikte eylem planları çerçevesinde 7 ilimizde toplam 53 proje alanında 128 bin hektar araziyi sulamak ve modern sulama sistemlerini hayata geçirmek üzere %50 hibe desteği verilmesi kararı alındı ve bakanlığımız bu süreci, Tarım Orman Bakanlığımız yürütmektedir. Yine DSİ bölge müdürlüklerimizce derelerin getirdiği kirliliği engellemek adına da yapay sulak alan ve tampon bölgeler oluşturma süreci başlatıldı. Marmara Denizi'nde küçük ölçekli balıkçılara verilecek tarım desteğini 2000-2009 TL'ye çıkarıldı. Yine Tarım Orman Bakanlığımız bu çerçevede balıkçılarımıza ilave olarak 4,2 milyon TL ödeme yapacak. Sağlık Bakanlığımızla Marmara Denizimizdeki yine deniz suyu kalitesiyle ilgili, diğer taraftan da buradaki canlılarla alakalı çalışmalar yapacağımızı ifade etmiştik biliyorsunuz. Bu çerçevede bakanlığımız tarafından yapılan incelemelerde yüzme suyu alanında herhangi bir sorun tespit edilmedi ve bu çerçevede yüzme suyu alanlarında müsilaja yönelik toksikolojik veya patolojik analizler yapıldı. Olumsuz herhangi bir duruma rastlanmadı. Yani vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla denize girebilirler, güven içerisinde balık yiyebilirler. Mart, Temmuz ayları içerisinde yapılan uydu gözlemleri, bu çok değerli bir çalışma. Müsilajın başladığı tarihten itibaren Mart ayıyla başlıyor müsilaj ve bugün Temmuz ayındayız. Deniz seviyesinde ki bunu Yıldız Üniversitemizle birlikte bu çalışmayı yaptık. Yıldız Teknik Üniversitemizdeki hocalarımızla birlikte Mart ayında deniz yüzeyindeki müsilaj büyüklüğü 2064 hektarken müsilajın en çok yoğun görüldüğü Haziran ayında bu alan büyüklüğü 12.741 hektara çıktı. Ancak yapılan çalışmalar, eylem planı çerçevesinde atılan adımlar sayesinde bugün Marmara Denizi'nde müsilaj yok denecek kadar az seviyeye inmiş durumda. Burada çalışmalarımızın örnekleri tüm illerde, 7 ilimizde bu çalışmaları hep birlikte yaptık ve bugün gerçekten kıyılarımız, sahillerimiz bir ay önceki duruma göre tertemiz hale geldi ve burada insanlarımız yüzebilecek, gezebilecek, gerek görüntü kirliliği, gerek koku kirliliği, gerekse müsilaj kaynaklı kirlilikler bertaraf edilmiş durumda. Yine bu çalışma grupları çerçevesinde gemi atıkların yönetmeliğinde revizyona gidiyoruz ve Ağustos ayında bu yönetmeliğimizi yayınlayacağız. Müsilajı tetikleyen faktörleri izleyen noktamız biliyorsunuz 90 taneydi. Bu sayıyı 150 istasyona çıkardık ve alanımızı daha da genişletmek için adımlarımızı atıyoruz. 234 istasyon olma hedefiyle çalışmalarımızı yapacağız ve önümüzdeki bir ay içerisinde de çeşitli derinliklerde 500 kilometre tarama ve araştırma yapmak suretiyle bu manada yapılan çalışmalar müsilajın deniz yüzeyinden temizlendiğini net bir şekilde ortaya koymaktadır. Yine hocalarımızdan aldığımız veriler, çalışmalar ışığında ilk 20 metrede artık müsilaja rastlanmıyor. Müsilaj ilk deniz seviyesinden 20 metre aşağı indiğinizde herhangi bir müsilaj söz konusu değil. Sonraki 10 metrede müsilaja rastlanıyor. Yine dipten yüzeye doğru gidildiğinde ki burada her kademede müsilaj yoğunluğunu net bir şekilde bu tablolarda görüyoruz. Orta kademede müsilaj sıkışmış durumda. Sevindirici bir gelişme olarak ifade etmek gerekirse yine bilim insanlarımız Marmara Denizi'nde yeni bir müsilaj oluşumu beklemediklerini ifade ediyorlar. Yılın iki mevsiminde, yani bir bahar aylarında bir de sonbahar aylarında müsilaj oluşumu, üreme faaliyetlerinin yoğun bir şekilde olduğunu hocalarımız ifade ettiler. Ancak burada özellikle kirlilik kaynaklı Çalışmalar, yine aldığımız tedbirler, temizleme faaliyetleri bu 20 ve 30 metre arasındaki müsilajın doğal yollarla ortada sıkışan müsilajlar parçalanarak ve dağılacağını ifade ediyorlar. Tabii özellikle kentsel kirliliği kestiğimizde müsilaj tamamen yok olacak ve inşallah bir daha da geri gelmeyecek. Bu noktada Tarım Orman Bakanlığımız, yine bizim bakanlığımızın, üniversitelerimizin çalışmaları var ve biliyorsunuz Marmara Denizi'ni özel koruma bölgesi ÖÇK ilanına ilişkin çalışmalarımızı yürütüyoruz ve hazırlanan rapor doğrultusunda Temmuz ayı sonuna kadar Marmara Denizi'nde koruma alanı ilan edecek çalışmayı tamamlamış olacağız. Marmara bölgemizde kıyı 7 ili ve 52 ilçeyi kapsayan eğitimlerimize TÜRMAPA ile birlikte devam ediyoruz.
Efendim, Marmara hepimizin mottosuyla Marmara Denizi Eylem Planı Koordinasyon Kurulu toplantımız.